Herkese selamlar dostlar. Bugün sizlerle beraber bahçedeki dut ağacına göz aşısı yapacağız. Göz aşısı Mayıs sonu veya Haziran'da yapılabilir. Uyumlu anaç ve kalem bitkiler birbirlerine aşılanabilir. Bugün biz dut aşısı yapacağız. Komşumuz Gaffar abi uzun yıllardır aşı yapan birisi. Bugün onun engin bilgileriyle dut ağacında göz aşısı nasıl yapılır öğreneceğiz. Tabii ilk olarak güzel meyve veren bir dut ağacından uygun genç bir kalem seçiyoruz. Tüm gözleri bu kalemden alacağız. Anaç ise geçen seneden kestiğimiz dut ağacımız. Bu anaç dut ağacımız erkek, yani meyve vermiyor. Biz göz aşısı yaparak artık onu meyve verir bir hale getireceğiz. Bu yıl bolca sürgün veren erkek dut ağacımızı aşıya uygun bir budamayla kendine getiriyoruz. Şimdi Gaffar abimiz tahta çubuk sivriltip ağaç kabuğunu bununla ayıracak.
Şöyle açtık ucunu. Bu ne işe yarayacak? Şimdi bıçağın ucuyla yaptığın zaman bu şey işini, yarma işini, o zaman şey yapıyor.
Hı.
Şu bıçak yarabiliyor. Şimdi aldık. Bak. T'yi vurduk. Çizdik.
Hı hı.
Ondan sonra yaptığımız çubuğu bak. Gördün değil mi? Bıçağına yaptığın zaman bunu e, kesiyor.
Soymak için.
Sağını solunu. Gayet güzel suyu gelmiş bak. Şey diyor. Şeyimiz neredeydi şimdi? Heh. Şöyle yaptık, kestik. Ondan sonra gözü açıyoruz şimdi. Bak. Göz alırken üstten aşağı doğru kesiyoruz. Aldık. Bunu da şöyle bak, alttan da alttan aldığın zaman içindeki gözü oynatıyor. Ama yukarıdan alırsan bak yukarı taraftan içinde şey kaldı, gördün mü? İçini bak.
Hı hı.
Şurayı gözde şurada odunsu kısmı kaldı. Öbür türlü yaptığımızda bunu şey diyor. Orayı içini çök. Yolup geliyor.
Aynen.
Yukarıdan aşağı yapacaksın yani. Aşağıdan yukarı yaptığımda odununu alıyor. İçinin özünü alıyor. Ondan sonra getirdik bak. Açtık. Aşımız bu.
E sarmayacaksın şimdi.
Saracağım.
Heh.
Tamam.
Göz aşısı. Ne arıyorsun abi?
Göz aşımız oldu. Ha, şuna baktım orada. Şimdi ben bir tanesini daha yapayım, öbürlerini sen yapacaksın. Şimdi ipi aldık. Bak. Alttan başlıyoruz. Yukarı doğru.
Bunu iyi sıkacağım böyle. Şuraya geldik. Gözün üstünden bak. Göz dışarıda kaldı.
Hı hı.
Gördün değil mi? Benim göz o kadar görmüyor ama yine de şunu da alayım görürsen. Ondan sonra çektik. Getirdik. Şurayı ilmekle bağladık. Oldu sana aşı.
Evet arkadaşlar, dut ağacında göz aşımız bu kadar basit. Birbirine uyumlu yani aşılanabilir ağaçları yorumlarda sorabilirsiniz. Göz aşısı hakkında bilgi sahibi olmak isteyenlere bu videoyu paylaşabilir. Emeklerimizden dolayı bize de destek olup sonraki videoları kaçırmamak için de kanala abone olabilirsiniz. Şimdilik herkese iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.